Merhaba çocuklar. Şimdi matematikten onluk bozarak çıkarma işleminden size daha da zor, daha da karmaşık olan ama basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Üçüncü işlemi yapmaya çalışacağım. Şimdi çocuklar, çıkarma işleminde yine önce birler basamağından başlıyorum. 2 sayısından 5 sayısı tabii ki de çıkmaz. O zaman ne yapacak? 2 sayısı komşusuna gidecek. Komşu komşu bana bir onluk borç verir misin? Aa, komşuda hiç borç verecek para yok çocuklar. Ne yapacak komşu? Dur bakalım diyecek. Ben yandaki komşuma sorayım. O bana verirse ben de sana bir onluk borç veririm. O komşu da yanındakine gidecek. Komşu komşu bana bir yüzlük borç verir misin? Tabii ki de. Çocuklar buradan bir borç alınca burası 7 yüzlük kalır. Buraya da bir tane yüzlük alıyoruz. Yalnız buraya yüzlük olarak yazamayacağım için 10 tane onluk yapıyor. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Zaten 10 tane onluk bir yüzlüğe bedel. Ben buradan bir tane yüzlük borç aldım. Şimdi çocuklar buradan bir tane onluğu şimdi yandaki komşuma verebilirim. Buradan bir tane borç verirsem burada 9 tane onluk kalır. Buraya bir onluk verirsem burası da 12 yapar. Şimdi sayıları düzenledikten sonra çıkarma işlemimi kolayca yapabilirim. 12'den 5 çıktı 7, 9'dan 4 çıktı 5, 7 yüzlükten 2 tane yüzlük çıkarsa o da 5. Sayım böylece ne oldu? 557. Burada çocuklar tekrar anlatırsak 2 sayısından 5 sayısı çıkmaz. Komşusuna gider. Komşusunda da olmadığı için o da diğer yan komşusuna gider. Bu komşudan bir tane yüzlük alır. Ama bu yüzlüğü buraya yüzlük olarak bir yüz olarak yazamayız. Bunu biz 10 tane 10 olarak yazabiliriz. Bu 10 tane 10'dan da bir tane onluğu verirsek burası 12 yapar. Burada da 9 onluk kalır. Burada da normalde buna borç verdiği için 7 tane kalır. Bu şekilde çıkarma işlemimizi yaparsak kolayca sonuca ulaşabiliriz. İşte çocuklar onluk bozarak çıkarma işlemi bu kadar basit. Siz de birkaç örnek yaparak bu öğrenmeyi kalıcı hale getirebilirsiniz.